Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni videomuzda yine sizlerleyiz. Sizlere Can Yaman ve Demet Özdemir'in birbirinden güzel, her zaman yepyeni karelerini sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Demet Özdemir ve Can Yaman'ın her zaman yeni fotoğrafları gelmeye devam ediyor ve ikilinin birbirinden güzel yeni karelerini sizler için paylaşıyorum. Can Yaman ve Demet Özdemir'in yeni projeleri olacak. Demet Özdemir bu yaz tatil yapmayacağını, ara bir tatil yapıp iş ile meşgul olacağını belirtti. Sizler için de özel kareleri bir araya toplayıp paylaşımda bulundum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler. Hoşça kalın. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.